Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. yirmi Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi Çorum Canlı, Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hava oldukça soğuk. Pazarımız e, hava soğukluğundan dolayı sakin diye düşünüyoruz. Küçük başlar da sakin. Büyük başların olduğu yerde sakin. Bakalım. Fiyat araştırmamızı yapacağız. Haftalık videolarla karşınızdayız. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Elimizden geldiği kadar hayvan fiyatlarını çekmeye çalışıyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin abi. Sizin mi hayvanlarımız?
Benim.
İnek sizin.
Evet.
Bakalım şöyle. Yavrusu falan var mı bunun? Kısır mı?
Kısır da sağlıyor yani.
Sağlıyor. Süt verimi ne kadar abi?
on altı on yedi kilo veriyor şu anda yani boş.
on altı on yedi kilo boş süt veriyor. Ne kadar istiyoruz? Fiyat ne?
doksan diyorum ben.
doksan lira istiyoruz. Camızlar kimin?
Onlar da
Camızların fiyatları ne abi?
on elli sekiz diyor.
Buna elli sekiz diyor, kurbanlık.
Evet.
Bu canlı ne gelir abi yaklaşık olarak?
dört yüzü geçer.
Canlı dört yüzü geçer. elli sekiz lira diyoruz.
Diyor.
Bunlar üretiyor mu abi?
Üretiyor, evimizde bakıyor.
Evinizde bakıyorum. Bunların fiyatları ne?
Onlara da kırk beşer diyor.
kırk beşer diyoruz. Bunlar da kurban oluyor herhalde.
Evet, kurban.
Şu da mı senin?
Bu, bu da benim.
O da beni. Senin dedin. O dişi mi?
O dişi.
Ona fiyat ne istiyor abi?
otuz üç.
Buna otuz üç istiyor. Şu diğerleri?
Onlar benim değil.
Bunlar senin. Abi bunları üretiyorum dedin. Telefon numaranı paylaşmak ister misin sen? Şimdi dur ben o yandan çekeyim. Güneş gelmesin. Çok camız arayan takipçilerim çıkıyor benim.
Şimdi böyle de bize bizim o tarafta kömüş malı fazla yok. Biz düştükçe alıyoruz.
He.
Ama inek malı dersen çok.
Tamam. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun.
Sağ ol.
Kolay gelsin abi, eyvallah. Sağ olasın. Pazar olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Pazar olsun kardeşim. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Hoş bulduk. Var mı hayvanımız? Nereden başlıyor?
Bu sıra komple var işte abi. <laughs>
Gel o zaman şöyle bu yandan başlayak. Güneş gelmesin. Camızlar senin.
Camızlar bizim abi.
Evet kardeşim, camızlar dişiye ne istiyoruz?
Ona altmış diyoruz abi.
Boş mu dolu mu?
Boş boş, hepsi boş.
Sağlıyor mu bu?
Yok sağ olun ya.
altmış diyoruz.
Evet abi. Bu ikisine de yüz diyorum abi.
Bu ikisine de ellişerden yüz diyoruz.
Bunlara yetmişer diyorum abi.
yetmişer diyoruz. Bunlar yaklaşık
dört yüz elli kiloya yakın gelir.
dört yüz elli kiloya yakın gelir şöyle.
Şuraya kadar.
Evet, buraya kadar. Yaş durumları nasıl?
Bunlar kurban oluyor abi.
Ahmet abi götürüyorum bunu.
Kesin oluyor.
Kardeş yakın bir fiyat ver vallahi olsun. Ben sana şimdi sen ya parayı perşembe olduktan sonra sorun yok.
Valla ben o şekilde. Sana da perşembe günü vereceğim yani.
Hayır. Şunu da kat ya bunlar aşağıda.
Yo o yarı benim malım içinde hiç öyle mal yok. Hepsi iyi.
O zaman o ikiye al bari.
Yok. Şunu verirsen götüreceğim ben.
Ya veririm.
Bir lira daha da attım verebilirsin Ahmet Öztürk altmış altı lira.
Ne dedik, pazarlığınızı çekelim.
Perşembe günü de para.
Ben sana bir şey diyeyim mi kardeş?
Senin gözün gönlün yetmiş de ben alamam da koyamam da o şekilde.
yetmiş iki diyeceğim lan.
Ben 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 pazarlığınızı çekeyim.
yetmiş ben biliyorum. altmış altı lira abi.
Yok ya öyle kesip atma bak.
Ahmet abi.
Bana
Vallahi kesip atma da ben altmış beşeydi gözüm de. Hani sen çıkmıyor deyince altmış altıya verebilirsen götürüyorum artık.
sana yetmiş olur. Alırsan yetmiş lira abi.
Aklım kesildi.
Ha dersin.
Verirsen o şekilde alırım.
Aşağı diyorum yani.
Ben de aşağı topuklamıyorum malını Ahmet abi.
Vallahi bak sen aşağı diyorsun aşağı.
Ne dedin Ahmet?
Bana ya yetmiş beş dedim şu metele de.
Yapma kardeş. Tamam kardeş.
Olacağını söyledim.
Sen ne verdin abi?
yetmiş lira abi.
Doldurdum derisini.
Ne verdin söyle.
altmış altı lira.
altmış sekiz yapalım burayı.
Ben, ben çıkamam. Ben içeri atacağım.
Verecek durum olsa veririm.
Yo biliyorum vereceğim Ahmet abi de.
Bunu da mı alıyorsun?
He veririm yani. Seni kırmam kardeş.
Ahmet verir.
İlk defa iş yapmıyor ya şimdi burada.
Hadi deyin de yapak hadi sabahına. Bu iş böyle dönür.
Al yetmiş al.
Yok yok.
Pazarlığınızı pazarlığınızı çekelim ya.
Vallahi bak kazanma. Yok yok Yasin abi yapamayız.
Bir dakika ya.
Yapacak durum yok yani. Olsa ben çıkamam.
Elimi şu
O verir de ben çıkamam. Vallahi çıkamam. Ben alırım ondan. Doğuşa doğuşa alırım ondan.
Uğraşın abi.
Ahmet'in ekmeği yenir.
Ya ben bir şey demiyorum. Ben Ahmet'e kötü demiyorum ki.
Yok yok ben kötü demiyorum.
He,
Ekmeği yenir.
Yok şimdi.
Ahmet'in ben ekmeğini de yedim. Ahmet'in ekmeği de yenir.
Bu iş anca böyle dönür kardeş.
Ha, ben yanlış bir para da teklif etmedim malına.
Allah razı olsun. Hafif bir yanlışlık var.
Vallahi yok.
altmış sekiz liraya bunu çıkaralım.
Vallahi yok, billahi yok Ahmet
Ne diyor?
Şu
Bak
abi.
simentel ayrı alayım diyor da.
Heh.
Tamam, ne diyor?
yetmişe bıraktım
altmış sekiz yok.
Yok abi ben o şekilde alamam.
almıyor daha.
Ben çıkamam.
altmış altı verdi.
Sen ne dedin?
Ben altmış altı lira hocam mı? Ben altmış beş verdim Hasan emmi.
altmış sekize yapacağım.
Dedim yanlış oluyor dedi. O zaman bir lira daha takıyorum dedim altmış altı lira.
Ya bir lirayla senin yanlışın
Yok yok altmış sekiz altmış sekiz.
iki lira indirek de altmış sekiz yapalım.
düzelmez ki aramızda.
Yok vallahi ben çıkamam. Ben içeri atacağım o lira. Ben alıp alıp satmıyorsa val yok.
Aylarsan aylar. Al git artık. Yok yok yapma artık yapma. Olacağını söyledik al git artık.
Yedi.
Al git al.
Yedi.
Al artık. Vallahi yüzüne gelemiyorum bak.
Ya biliyorum gelemedin de vallahi ben içeri atacağım
Gelemiyorum bak.
Yedi yedi.
Açık söyleyeyim.
Ahmet abi.
yedi yedi tamam tamam.
Al al. Yedi yedi.
Hayırlı olsun. Bu iş böyle döner bak.
Fedakar ol ya.
Alan satan hayrı görsün. altmış yediye satıldı.
Çek daha yapacak bir şey yok. Ha onlar yedi.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Yürü be abi. Tamam, tamam kardeşim. Hayırlı olsun.
Yemesi içmesi de bir sıkıntı.
Yok ya manyak sana abi.
Hani götürüyor at yok abi. Yanlış anlama ben. Hani ben bunu içeri atacağım. Vallahi almaya satmaya almadım. Billahi almaya satmaya almadım.
Besle. Üç günde değişti bu dana. Daha da iyi olur bu dana var ya. Olacak.
Ha yesin yeter.
Güle güle hayırlı gör kardeşim.
Yer yer.
Kaydırma ha.
altmış yediye satıldı. Onun canlı kilosu yaklaşık olarak dört yüz elli kilo mu?
Ne abi? dört yüz elli gelir.
dört yüz elli gelir. Evet, burada, buradan sonrası
Buradan sonra dokuz tane, bunlara da elli beşer istiyor abi.
dokuz tane elli beşer diyoruz. Bunlar da Şuraya kadar dedik.
Ne kadar ha?
elli beşer mi dedik abi?
elli beşer istiyor abi.
Bunların ortalama kiloları ne?
Bunlar da üç yüz yetmiş civarı gelir.
üç yüz yetmiş. Düveler senin mi?
Düveler de bizim.
Düvelerin fiyatları nasıl?
Düvelere kırk üçer diyorum.
kırk üçer diyoruz.
Beşer.
Kurbanlık.
Kurbanlar.
Mal bizde ucuz diyoruz.
Ucuz abi. Hem çok hem ucuz.
Evet, hem çok hem ucuz.
İnşallah. Bekleriz herkese.
Camızlar için falan telefon numarası paylaşmak ister misin? Arayan soran telefon numarası isteyen çok olur.
Yok satılır, satılır, sıkıntı yok.
Tamam, hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Kolay gelsin. Sağ ol, teşekkür ederim. Size de kolay gelsin. Selamünaleyküm. Ne istiyoruz bu dübüye? altmış beş diyor. Boş değil mi? altmış beş iyi para. İyi para, oldukça iyi para. Selamünaleyküm. İnekler kimin acaba ya? İnekler kimin emmi?
Dayı bekçi de elime ver.
Elinde değnek olunca az bekçi sandım ya.
O daha yaramıyor. Geçti ya nasıl? Sana verelim gel şuraya.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Düveleri sattık mı?
Aleykümselam. Satıldı, aldık abi, en sonunda onun dediği şekilde oldu.
Dur abi bas, pardon. Aldın, hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ ol abi.
Fiyatınızı da alabilir miyiz?
Abi yirmi yedi bin beş yüz elli liraya aldık bunların tanesini. Toplam üç yüz otuz bin lira. on iki tane.
on iki tanesini üç yüz otuz bin liraya. yirmi yedi bin beş yüz.
T L. yirmi yedi bin beş yüz T L. Adet fiyat.
Evet, yirmi yedi bin beş yüz T L adet fiyatı. Bunlar kurban olanı var içinde.
Çok kurban oluyor.
Bunların çoğu kurbanlık oluyor diye aldık. Abim öyle söyledi.
Yüzde doksan olur. Yani bir şu açmaz.
Ha şu kahverengi değil mi?
Herif ne olur?
He he.
O açarsa hepsi açar.
Evet, alan satan alan satan hayrını görsün. Hayırlı olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Eyvallah, kolay gelsin. Kardeşim hayırlı işler, kolay gelsin.
Ya sen zaten doksan istemiyor musun? Ya ne dedi? doksan mı ya? Ben böyle anladım. Yok abi.
Soğuk ya. Oo, ne oluyor? Tekme atıyorsun. Tekme attı sana. İnek kimin acaba? Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi. Fiyatını alabilir miyiz? Yavrusu var mı?
Var abi. yüz otuz diyoruz abi.
Fiyat yüz otuz diyoruz. Süt verimi?
Süt verimini bilmiyoruz abi. Biz de aldık.
Ha, yavrusu burada mı?
Burada burada.
Dişi buzağısı var. Evet, dişi buzağıyla beraber yüz otuz lira diyoruz. Maşallah güzel inekmiş. Başka hayvanımız var mı? Onların fiyatlarını alabilir miyiz?
Erkeklerin çiftine doksan lira diyor.
Erkekler kaçar aylık yaklaşık olarak bunlar abi?
on bir aylık, on aylık, on bir aylık.
Ya kaça vermiş? Bir bak ya.
Çiftine doksan lira diyoruz.
Çiftine doksan lira diyoruz. Bu dişi düvemize otuz beş lira diyoruz.
otuz beş lira diyoruz. Hayırlı işler, hayırlı işler olsun, hayırlısı olsun. Pazar olsun, kolay gelsin.
Hoş geldin abi, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk abi. Allah'a şükür, hamdolsun.
Amin, amin.
Şöyle güneş vurmasın o taraftan, iyi çekelim.
Tamam, tamam.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, hadi bakayım, sağ olasın.
Eyvallah. Var mı hayvanımız?
Yok benim, yok.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Kolay gelsin. Evet. Hayırlı işler abi.
Simitçi geldi, simitçi.
Ama o esnaf adam bize esnaf alacak, satacak bu adam.
Hava oldukça soğuk.
Ben bana hayır diyeyim baba. Alırsan dördü ver. Almıyorsan güle güle git.
Ya
Baba yok ya.
sinirlenme her ya.
Sen, al, sen var ya ne sikiyorsun ne iniyorsun. Ya beni, benim tansiyonumu çıkarttın sen. Bu diken lan. Lan bunu böyle olmaz.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Babam bile biliyor babam.
Kimin abi bu da mallar?
Ha abi o adam.
Ya o sinirlenmiş gitmiş. Fiyatını kim söyleyecek?
Çok çok sinirli bir adam abi, göstersene.
Abi.
Emmi bir gel, sinirlenme, gel gel.
Sinirlenme ya.
Kurban olurum bak sana sinirli adam.
Bak. <laughs>
Sana da bir şey derim bak.
Sinirli adam.
Deme deme.
Baba sat. Baba doksana satarım sana yüze vermem.
Kendin bilin abi, sen vermiyorsun.
Bunları mı satıyor?
Bunları satıyoruz abi.
Adam sabahtan belli geliyor gidiyor. Paraya bir hafta dur tamam peki.
Ne istiyor bunlar abi?
Abi bir, iki, şu üçüne doksan beş lira veriyor.
Üçüne doksan beş lira.
Aynen. Bizim patron da yüz liradan aşağı almaz diyor.
Hayırlısı olsun. Kolay gelsin, pazar olsun.
Sağ olasın.
Eyvallah, sağ olun.
kırk sekize de iyice.
Hiç iyi değil abi. Bin lirası batsın amınım.
Yok iyice.
Yalan diyor da bin lira değil.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Ne satıyoruz abi?
Sağ ol.
Pazarlık mı var?
Aa hafiften inek satıyor abi.
Yine ne istiyoruz?
İnek elli diyor. Arkadaş da kırk beş de diyor.
He.
Olmuyor abi, olmuyor.
Düğe ne istiyorsun?
Düğe de otuz altı diyorum abi.
Düğe bu inek mi?
Yok değil, onun değil abi.
otuz altı diyoruz. Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun, kolay gelsin. Eyvallah. İnek senin mi abi? Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Başka var mı, sade bu mu?
Yanında da buzağısı var. Buzağı dişi mi?
Evet. Dişi buzağısı var yedi aylık.
yedi aylık dişi buzağı. İnek gebeliği falan var mı?
Bir buçuk aylık gebe diye aldık.
Bir buçuk aylık gebe diye aldık. Süt verimi?
on beş kilo.
on beş kilo. Buzağısında herhangi bir hastalığı falan var mı?
Yok sağlam.
Ne istiyoruz abi?
yüz beş diyor abi.
yüz beş diyoruz. Ne veriyorlar?
doksan beş.
doksan beş veriyorlar.
Evet.
on beş kilo sütü var. yedi aylık buzağısı var. Bir buçuk aylık da çekili.
Evet. Evet abi.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun abi.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Pazar olsun. Kolay gelsin. Eyvallah. Kolay gelsin abi. Geliyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi ne haber?
Sağ ol abi, hoş geldin.
Sıcacık ellerini üşüdüm ben ya. Hoş bulduk. Kolay gelsin abi. Bunlar dişi mi erkek mi abi?
Dişi abi dişi.
Fiyatlar nasıl?
seksen beş lira bunlar.
Şu yandan geçeyim. Üç tanesi seksen beş lira. Başka var mı?
Var var.
Bunlar da mı senin? Oo, kaliteler gelmiş ya. Abi canlı ne kadar geliyor bu?
Bir tona yakın. dokuz yüz kilo falan gelir.
Fiyat olarak ne istiyoruz?
Buna yüz otuz diyorum abi.
yüz otuz istiyoruz maşallah. Maşallah maşallah. Şuna?
Ona doksan diyorum abi.
Buna doksan diyoruz. Buna
Ona da yetmiş beş diyorum.
ineğe de yetmiş beş diyoruz. İnek boş mu abi?
Boş boş.
Boş yetmiş beş diyoruz. Bunlar kurban oluyor üçü de.
Oluyor.
İşler nasıl abi?
Allah'a şükür abi. Tek tük oluyor.
Allah iyilik versin. Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun abi.
Durgunluk var biraz da.
Hava biraz soğuk bugün, biraz da pazar sakin gibi.
Sakin.
Evet. Hayırlı işler abi. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Eyvallah.
Satacağım.
Ahırını alsa
Pazarlık mı var? Selamünaleyküm.
Dayı gözüne kurban olayım. Bu moralimi gider.
İneğe çektim. Seni çekmedim.
Yo yo ben de çekme.
Tamam, sen de çekme.
Çekme abi, zaten pazarda zat yok.
Dur bakalım. Pazarda dat yok. Moralim bozuk dediler. Evet, pazarda gerçekten dat yok. Niye dat yok? Ellerimiz üşüyor değerli takipçilerimiz. Bakalım şöyle elimizden geldiği kadar çekimlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Hava kapalı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Murat Bey.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Var mı arkadaşlar hayvanımız? Ne getirdik?
Bunlar var. İşte bunları aldım Murat Bey.
Bunları aldık. Nereden başladık?
Şu simentelden başladık. Kırmızıya kadar beş tane.
O zaman kırmızıdan başlayacak. Güneş geliyor zaten.
Evet.
İyi gözüksün. Evet abi, bundan başlayalım.
Bunu altmış beş liraya aldık.
altmış beş liraya aldık. Kurbanlık.
Kurbanlık.
Canlı ne gelir yaklaşık olarak?
Şu an dört yüz elli civarında gelir.
dört yüz, dört yüz dört yüz elli arası. dört yüz elliye geçmez. dört yüz ile dört yüz elli arası. altmış beşe aldık.
Evet.
Siyahı.
Bunların ikisini bir aldık. Yok pardon. Onu altmış aldık. Bunların ikisini bir aldık.
Bunu altmışa aldık. Bu da üç yüz elli dört yüz arası gelir. üç yüz yetmiş üç yüz seksen gelir.
Evet. seksen o aralar gelir. Bunlar, bunların ikisini de altmış ikişer aldık.
Bunun ikisini bir aldık. altmış ikişere aldık. Evet.
Evet. Şunu da yetmiş liraya aldık.
yetmiş liraya da bu simentali aldık.
Evet.
Şimdi şunu altmış ikiye aldık dedik.
Evet. Bunlar biraz şey oldu tabii. Biraz evet kurban olacak.
Kurbanlık mı olacak bu? Kurbana kadar besleyeceğiz mi?
Tabii tabii kurbana kadar besler.
Masrafı ne olacak bunun abi?
Valla yüz bin lirayı bulur bunlar bize.
yüz bin lirayı bulursa
Aşağı yukarı. E, yemesi, içmesi.
kaça satacağız o zaman?
Valla nasip. Yani bir yirmi bin lirayı gözden çıkardın. yirmi otuz bin lirayı yemesine çıkardın.
Yemesine çıkarttık.
Eziyeti var bunun, emeği var.
İşler nasıl? Bu hafta işler nasıl?
Bu hafta biraz canlılık var. Giden haftaya nazaran.
Giden haftaya göre
Hayvan sayısı da biraz az bu hafta.
hava soğuk diye vatandaş gelmemiş.
Hava soğuk.
Alım satım var.
Vatandaşlar gelmedi. Alım satım var ya.
Hayırlısı olsun. Başka hayvanımız var mı?
Başka hayvanımız yok. Şimdilik bunlar.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Hayırlı işler olsun. Bereketli kazançlar olsun. Kolay gelsin. Eyvallah.
Ha ne diyorsun? Güzel değil. Bulalım abi. Bunlara bulalım.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Pazar olsun.
Aleykümselam abi.
Var mı hayvanımız?
Var abi bunlar şöyle komple bizim.
Şuradan çekelim mi?
Çekelim.
Fiyatlar alabilir miyiz?
Bunlara yirmi yedişer diyor abi üstler.
yirmi yedişer diyoruz. Dişi mi bunlar abi?
Dişi abi.
Dişi yirmi yedişer diyoruz üst üste.
Evet.
Simental dörder beşer aylık.
Aynen öyle.
yirmi yedişer diyoruz. Bunlara
Bunlara da kırk beşer diyor abi.
bunun ırkı ne?
Simental kırması abi.
Simental kırması kırk beşer diyoruz.
Evet.
Aa, gel. Metin abi nerede?
Şunlar abi.
Bunlar da ayrı çağırayım mı?
Çağır çağır. Al al bunun birini al. Ha bu düveye lan bu kes. Bundan bir de açık beş daha yulana da biz de. Bu da olur, bu da olur.
Yaylım abi. Kopsi yaylım bunlar.
He. Açık beş nerede?
Evet. Çekelim pazarlığınızı inşallah. Pazar olsun, kolay gelsin.
Ne diyor bu arkadaş?
O kırk altı diyor da kırk beş lira abi.
La bunlar otuz beş otuz sekiz gibi mal arıyorlar ya.
Ya bir şeyler yaparız ya. Siz al alacaksanız abi.
Ben dedim ki kırka yapak dedim de bilmiyorum mal hatayı alacağım netlik.
Yok yok, kırk lira parası yok adam.
Ya olduğu kadar versin canım.
Yok yok olmaz. Ağır geliyor.
Şu iyi düve mi?
Adam cebindeki paraya göre alacak.
otuz beşe alan.
Yok abi.
otuz beş liradan santim desen yok.
Ama iyi. Metin abimi çağır Metin abi.
O kırk veriyorlar abi ya.
Bu düveyi aç düveyi. Şşş. Bağla, Paladay.
Baban ne diyor lan?
Paladay sen bu düveyi.
Yok. Sen ben he, ne yapıyorsun?
Bu.
Sen de köydesin.
Param çıkmaz öyle. Kaça?
Selam selam.
Kaç para diyor adam? Ya otuz sekize ne yaparız?
Haydi bak.
Yok. otuz sekiz, otuz sekize ne yaparız?
Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin, pazar olsun.
O şey yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Nereden başlıyor hayvanlarımız?
Efendim abi?
Hayvanlarımızın fiyatlarını alabilir miyiz? Nereden başlıyor?
Kurbanlık düvelerimize kırk dörder diyoruz abi. Şu kısır ineğimiz buna kırk sekiz buçuk diyoruz.
Kısır ineğimize kırk sekiz buçuk diyoruz. Kurbanlıklara da kırk dörder diyoruz.
Şuna otuz beş diyoruz yaylım düvesi. Şuna yirmi sekiz diyor, şuna da yirmi beş diyor.
Bu otuz beş dediğimiz yaylım düvesi kaç aylık abi?
Bu yani sekiz dokuz aylık falandı, on aylıktır yani.
sekiz dokuz aylık. Yanındakilere ne diyoruz?
Buna yirmi sekiz diyor, şuna da yirmi beş diyor abi.
Satış yaptık mı? İşler nasıl?
Yaptık, sifte yaptık Allah'a şükür.
İyi, hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Olsun abi.
Eyvallah kardeşim, kolay gelsin. Hayırlı işler, selamünaleyküm.
Kaç lira? Ben çiftine yetmiş beş lira. Tek kaç lira? Ne bileyim, tek sat, sat. Peki abi.
Ne istiyoruz abi düvelere?
Çiftine yetmiş beş abi.
Çiftine yetmiş beş. Kaç aylık bunlar? sekiz aylık, yetmiş beş lira diyoruz çiftine. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Hocam var mı hayvanımız? Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Hangileri var?
Bunlar ikisi var bayağı.
Şunlar ikisi.
Evet. Anayla inek.
İkisi zaten anne yavru mu bunlar? Fiyat ne istiyoruz?
seksen beş diyoruz hacım ikisine.
seksen beş diyoruz.
Evet, on kilo sütü var.
Ee, düve kaç aylık?
yedi aylık dedi, altı aylık. Biz buradan aldık.
İnek şey mi peki? Ee, gebeliği var mı? Boş mu? Kaç kilo sütü var?
on kilo kadar sütü var dedi.
Yani dişi buzağılı, dişi düveli, on kilo sütü var. seksen beş lira diyoruz. Buradan aldık, buradan satıyoruz.
Evet, aynen.
Başka hayvanımız var mı?
Yok, şu anda yok.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
elli üç lira diyor abi.
Evet, pazarlığınızı çekelim kardeşim.
Yaylım var ya. Yukarı
Düve elli üç diyoruz hocam. İneğe ne istiyoruz?
Bunlara da yüz on lira diyor.
İkisine, ikisine yüz on lira diyoruz. Bunlar da kısır. Yanındakiler senin mi?
Yok, onlar ben değil mi?
Onlar senin değil kardeşim. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun, işin rast gelsin, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun.
Selam, kaç lira? elli üç lira.
Ha. Selamünaleyküm. Pazarlık mı var?
Yok yok pazarlık yok.
Pazarlık var da biraz tırtıklıyor.
Niye? Ne istiyor da?
elli beş almışız, altmış almıyoruz, bilmem ne diyor, bilmem ne.
Şehri bir dedim bu narfata kapıçın bir kişinin. Bir böyle alı gördü.
elli beşe aldık, altmışa mı satıyoruz?
Evet evet.
Alırsa satacağız de.
Satacağız. Satacağız ya, alıcı biraz şey ya.
Hayırlı işler olsun. Çekelim pazarlığınızı hocam.
altmış alın mübarek, ne var altmış
Baba ben bu danayı elli beş liraya almadım, almadım.
Ben ne yapayım, sen almadın, ben aldım.
He. elli beş liraya almadım.
Bizim orada altmış
Bu dananın koku elli üç lira. Aldım bir dana.
Kokunu dibini bilmiyorum, elli beşe aldım işte.
Bana her şeyi anlattı.
Evet.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Bak şimdi sana bir hesap numarası vereceğim.
Hani kaç lira bu?
Buna yetmiş iki diyor.
yetmiş beş de abi. yetmiş beş de bu var.
yetmiş beş de sana
Canlı ne gelir abi yaklaşık olarak?
Canlı beş yüz elli gelir.
beş yüz elli kilo gelir, kurbanlık oluyor.
Oluyor tabii.
Kaç istiyoruz?
yetmiş iki.
altmış beş de Ali.
altmış beşe veremem.
En mübarek. Müşterim var vallahi dışarıda.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Evet, beş yüz elli kilo. yetmiş iki diyorlar. Değerli takipçilerim, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Videolarımızı izlediğiniz zaman beğeniler ve yorumlar bizim için çok önemli. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyiniz bizden. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.